Merhaba gençler, polinomlarla ilgili dördüncü dersimiz. Evet. P2x artı 3 polinomunun neyini sormuş gençler? Sabit terim. Sabit terimi ne için buluyorduk gençler? X eşittir 0 için. X'e 0 yazdığımız zaman sorumuz neye dönüştü gençler? P3. Bir önceki dersimizde sabit terim ve katsayılar toplamı ile ilgili örnekler çözmüştük. İşte benim burayı neye dönüştürmem lazım gençler? P3'e. X'e ne verdik bakın? Eksi 1. X'e eksi 1 verdiğimiz zaman P3'e dönüşür. Eksi 1'in karesi 1, 6 artı 2 artı 1. Buradan da gençler P3 terimini ne olarak bulmuş oluruz? 9 olarak bulmuş oluruz. Evet. Bu gençler 4. dereceden bir polinommuş. 4. dereceden bir polinomsa şu x üzeri 7'yi sıfırlayacağız. Şuradaki gençler q eksi 6'yı da neye eşitleyeceğiz gençler? 4'e. Buradan q değerimiz kaç olur gençler? 10. Bir de bu 7. dereceyi yok etmem lazım. P'den olur gençler? Eksi 5. Bize P ve Q değerlerinin neyini sormuş gençler? Toplamını. Cevabımız da kaç olur gençler? 5 olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi bir polinom olduğuna göre diyor gençler. Şimdi bir yazayım şunu ben. 2 çarpı x üzeri, önceki derslerimizde de kuvvetleri nasıl yazmıştım hatırlayın, renkli. 6 x üzeri ne var gençler? 5x'e. Buna benzer örnek çözmüştük daha önce. Eksi 8x artı 12. Bu gençler bir polinom olduğuna göre x'li terimlerin katsayıları ne olmalı? Doğal sayı, yani büyük eşit olmalı 0. Buradan n büyük eşit eksi 3. Buradan 5 büyük eşit n. O zaman n ne aralığında değişir gençler? Eksi 3 ile 5 aralığında. Bize neyi sormuş? N'in alabileceği değerler kümesini bulunuz demiş gençler. Eksi 3'ten başlarız. Kaça kadar? 5'e kadar. Şöyle 9 elemanlı bir küme elde etmiş oluruz. Şimdi bu bir polinom demiş gençler. Şimdi x'li terimlerin katsayılarına bakalım bir saniye. M artı 5 eksi m eksi 2, şöyle px diyeyim gençler. Şöyle. Tamam. Burada bir köklü bir problem var. Görüyor musunuz? Kök içerisinde x artı 1 var. Bu bir problem oldu bizim için. Artı gençler 4x artı m kare artı 1.
Şimdi bu bir polinomsa gençler bunda köklü terim olmayacak, tamam mı? Yani buradan gençler bu ne olması lazım? 0. Köklü terim olmaz çünkü bakın kızarttım orayı. M ne olacak o zaman? 2. M gördüğüm yerlere 2 yazarsam gençler Px polinomu eşittir. 2'yi burada yerine yazarsanız ne olur gençler? X üzeri 7. Artı 4x aradaki terim geçti. Buraya 2 yazarsanız artı kaç olur gençler? 5. Polinomun derecesini ve sabit terimini demiş. Derecesi ne olur gençler? Görüyorsunuz 7. Derece neydi gençler? En büyük dereceli terimin kuvvetiydi değil mi? Bir de sabit terimini sormuş gençler. Sabit terimi de ne oluyor? 5 olur. Sabit terim neydi? Değişken bulunmayan terimdi değil mi? Evet. Bunu da çözmüş olalım. Şimdi geldik Px polinomunun neyi sorulmuş gençler? Katsayılar toplamı. Polinomda gençler, şimdi biz katsayılar toplamını bulurken x gördüğümüz yere ne yazıyorduk? 1. Sorumuz neye dönüştü? Bakın P1. Evet, şimdi polinomda gençler x gördüğümüz yerlere 1 yazabiliriz. 5 artı 3 eksi 7 artı 4 eksi 1. Buradan 8 eksi 7'den 1 artı 3. Cevabımız da kaç olur gençler? 4 olarak bulunmuş olur. Şimdi katsayılar toplamı demiş gençler. X eşittir ne için? 1. Yani burada x gördüğümüz yerlere direkt 1 yazıyoruz. Yani burada ayrıca bir px mx tanımlanmadığı için gençler polinomda direkt x gördüğünüz yere 1 yazıyorsunuz. Buradan da 6 eksi 5 artı 2 ne oluyor cevabımız? 3. Burada bir kök yok değil mi? Polinomda direkt x gördüğümüz yere ne yazdık gençler? 5 yazmış olduk. Pardon 1 yazmış olduk. Şimdi bakın burada farklı bir şey vermiş. Katsayılar toplamı derken bize bir kök vermiş. Görüyor musunuz şurada? P4 artı 5x polinomunun katsayılar toplamı. Bir yazdığınız zaman neyi bulunuz diyor gençler o zaman bakın. P9'u bulun diyor. Yani ben polinomda x gördüğüm yere şimdi ne yazacağım gençler? 9. Evet. Buradan 9'un karesini yapar gençler. 81 artı 54 gençler. Bu arada da kaç kalır geriye? Eksi 27 kalmış olur. Evet. Şimdi bakın katsayılar toplamı demiş. Bunu nerede yerine yazıyoruz gençler? Şu P5x eksi 3'te. Soru neye dönüştü görüyor musunuz?
P2'ye dönüştü gençler. Burada P2'yi elde etmek için de x gördüğüm yere ne yazmam lazım görüyor musunuz? Eksi 1 yazmamız lazım. Yani x'e eksi 1 verdiğimiz zaman P2'ye ulaşıyoruz. Burası ne yapar o zaman? 12 artı 7 artı 3 cevabımız da kaç olur gençler? 22 olarak bulunmuş olur. Şimdi bize Px polinomunun neyi verilmiş? Sabit terim. Sabit terim ne gençler? 0. Yani P0 neymiş gençler o zaman? 2. Benim burayı sıfırlayabilmem için x'e ne vermem lazım gençler, görüyor musunuz? Eksi 2 vermem lazım. X'e eksi 2 verdiğiniz zaman burası ne olur gençler bakın. Eksi 2 bölü 2 artı 1. Karesi 4, 8 artı 10 artı n eksi 1. Burası ne yapar? Eksi 1 artı 1. Daha bakın gördünüz mü? P0 yaptı. 18'den 1 çıkaralım. 17 artı n. P0'ın ne olması istenmiş gençler? 2. O zaman n'in de kaç olması lazım? Bakın eksi 15. İsterseniz bunu deftere alırsınız. Şimdi bu da güzel bir soru gençler. Bunu deftere almanızı istiyorum. Şimdi soruyu adım adım yazalım. Şimdi P2x eksi 5 polinomunun katsayılar toplamı. Katsayıları toplamı. Kaç verilmiş bize? 3. Bu güzel bir örnek. Buradan ben size demiştim ya, katsayılar toplamı ve sabit terim bir arada denemelerde, yazılılarda karşımıza gelir. X'e 1 verdiğiniz zaman gençler görüyor musunuz? Çünkü katsayılar toplamı ne için bulunuyordu? X eşittir 1 için. 2 eksi 5'ten burası ne olur gençler? P eksi 3 olur. Bu cepte dursun. Bir sonraki satırıma bakıyorum. Q gençler x eksi 4 polinomunun sabit terimi 12. Sabit terimi neymiş gençler? 12. Şimdi sabit terimi ne için buluyoruz gençler? X eşittir 0 için. 0'ı burada yerine yazıyoruz. Ne oluyor? Q eksi 4 oluyor. Devam edelim gençler. Buradan bize şunu vermiş. Bunları yazdık. Şöyle diyelim. Buradan ise P x eksi 6 artı 2n eksi 3 çarpı x eşittir gençler Q eksi x eksi 1. Eşitliği verilmiş. Bize neyi sormuş gençler? N'i sormuş. Şimdi benim Neyi bulmam lazım gençler? Q eksi 4'ü, P eksi 3'ü bulmam lazım. Burada neyi düşüneceksiniz? Ben x yerine ne yazarsam elime P eksi 3 ve Q eksi 4 geçeri düşüneceksiniz. X gördüğümüz yerlere ne yazdık? Bakın 3. X eşittir ne için diyorsunuz gençler? 3 için. Bu bize verilenleri elde edebiliriz. Burası ne olur gençler bakın? P eksi 3. Burası ne olur? 6n eksi 9. Bura ne olur? Q eksi 4 olur. Şimdi gençler bunları yerine yazabilirsiniz. P eksi 3 neydi? 3. Q eksi 4 ne gençler? 12. Bakın görüyor musunuz? N'li terim yalnız kalacak birazdan. Burası ne yapar? 6n eksi 6 12 6n 18 n de kaç olur gençler? 3 olarak hesaplanmış olur. Bu güzel bir örnekte bunu ne yapacaksınız gençler? Deftere alacaksınız. Evet. Şimdi gelelim buraya. Tek ve çift dereceli terimler demiş gençler. Tek dereceli terimleri nasıl bulmuştuk? Hatırlayın bir önceki derste P1 P eksi 1 bölü 2 neydi gençler? Tek. Çift neydi gençler? Bunların toplamının yarısıydı. Bunları hatırlıyorsunuz değil mi? Yani P1 artı P eksi 1 bölü ne yazıyoruz gençler? 2 yazıyoruz. Şimdi ben P1'i bulayım gençler. P1 dediğim zaman x yerine 1 yazarsam tabanda 4'ün karesi ne olur gençler? 16. Polinomda x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam gençler ne olur? 1, 1, eksi 1, 0 olur. Evet. Şimdi buraya eksi 1 yazın bakın. Ne oluyor gençler? 1, 1, 2, eksi 2, 0 olur. Şimdi bunları yerine yazarsam gençler, buradan tek dereceli terimler ne olmuş olur o zaman? 16 bölü 2 olur. Kaç olur gençler? 8. Diğeri de aynı. Bu sefer aynı geldik ise. Çünkü P eksi 1 0 ya gençler. O tesadüfen oldu. 16 bölü 2. Buradan da ne bulmuş olursunuz bu şekilde? 8 bulmuş olursunuz gençler. Şimdi bu neymiş gençler? Sabit polinom. Sabit polinomda ne bulunmaz gençler? X'li terim bulunmaz. Bunu da geçen dersin tekrarı olarak alalım. O zaman x'li terimlerimizi ne yapacağız gençler? Sıfırlayacağız.
Buradan bakın A eşittir ne olur gençler? 2, 2B eksi A ne eşit olur? 4'e. A'ya 2 verdiğimiz zaman gençler 2B 6, B'de kaç olur bakın 3. Burada A ve B'nin çarpımı var gençler. Onları da yerine yazalım şöyle. O zaman Px neye eşit olur gençler? 6'ya. Sabit polinom olduğu için buraya 15 yazsanız da görüntümüz yine ne olarak bulunur gençler? 6 olarak bulunmuş olur. Evet, şimdi yine sabit polinom sorusu. Ne bulunmaz gençler? X'li terim bulunmaz. Evet. Şimdi o zaman ben x'li terimlerini yapacağım gençler. Yok edeceğim. Şimdi burada bir de x'li terim bulunmaz demiştik ya gençler. Özel bir durum oluşacak. Şurada m eksi 2'yi ne yapacağım? Sıfırlayacağım. Şuradan n artı 3'ü bir sıfırlayalım gençler. N ne oldu? Eksi 3. Şimdi burada bir de ne var bakın? X üzeri m eksi 2 var ya. M eksi 2'yi sıfıra eşitleyip m'i de kaç bulacağız gençler? 2. Bakın şimdi ne olacak? Ben n'e eksi 3, m'e 2 vererek yola bir çıkayım bakalım. Buradan birinci terim gider gençler. Şimdi ikinci terime gelelim. N'e ne verdik? Eksi 3, m'e 2 verdik. Eksi 3'ün karesini yapar gençler 9. 6 daha 15 çarpı x üzeri bakın 0 geldi, görüyor musunuz? Eksi n'e ne verdik? Eksi 3 artı 15. M'e kaç verdik gençler? 2 artı 7. Buradan x üzeri 0 nedir gençler? 1'dir. Buradan px neye eşit olur o zaman gençler? 37 olur. Buradan da bize p eksi 2'yi sormuş. O da ne olur gençler? 37. Tekrar edelim. N artı 3'ü sıfırlayıp n'i ne bulduk gençler? Eksi 3. Şimdi burada x üzeri ne var? M eksi 2 ya. Sabit polinom olduğu için x'li terimin kuvvetinin 0 olması lazım. O zaman m eksi 2'yi 0'a eşitlediğimizde m'i de 2 bulduk. N yerine eksi 3 koyduk. M'in yerine 2 koyduk gençler 9. 6 daha 15. X üzeri 0. N'in yerine eksi 3 koyduk 15. M'in yerine, burada hata yapmışız. M'in yerine ne koyacaktık gençler? Bakın 2 koyacaktık değil mi? Evet. Düzeltelim sorumuzu. Buradan ne olur o zaman gençler burası? M'in yerine 2 koyduğumuz zaman 32 P eksi 2 de 32 olur. Evet. İyi ki tekrar etmişiz olduk. Evet. Şimdi devam edelim gençler. Bu sıfır polinom diyor. Sıfır polinomda bütün terimler sıfır değil mi gençler? Bütün terimler ne oluyordu? Sıfır.
Hepsini sıfırlıyoruz. Yani x küp 0. X'li terim 0. Sabit de 0. Hepsi 0 gençler. Yani Px eşittir 0 oluyordu. Buradan P kaç olur? 5. Q ne olur gençler? 6. R kaç olur? 7. Bunları böyle yazdığınız zaman elinize ne geçer gençler? Px eşittir 0 geçer. Anladınız mı? Buradan bize P artı Q bölü R oranını sormuş gençler. 5 artı 6 bölü 7. Cevabımız da kaç olur gençler? 11 bölü 7 olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi yine bir örneğim var. 0 polinom. Bütün terimler ne olacak gençler? 0. Bütün terimler ne olacak gençler? 0 olacak. Yani x üzeri 6 0. X üzeri 4 0. Sabit terim de 0. O zaman A 1. B eksi 8 eksi. Bu 0. Buradan A'ya 1 verirsek gençler B kaç olacak? 9. Bir de eksi A, B, C artı 18 de 0. O zaman gençler A çarpı B çarpı C de ne olacak gençler? 18 olacak. Tamam. Buradan A'yı 1, B'yi 2 bulduk. C'de kaç olarak bulunmuş olur gençler buradan? 2 olarak bulunmuş olur. Zaten bize ne değerini soruyordu gençler? C değerini soruyordu. Başka sorun var mı gençler bakayım? Yok. Evet. Dersimizi burada bitirelim.